Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün size bir ortamda bir kadınla veya bir kızla nasıl tanışabileceğinizi anlatacağım. Ama bunu Yin-Yang felsefesine dayanarak hayatınızda ve ilişkilerinizde nasıl denge kurabileceğinizi ve bu dengenin sizi nasıl başarıya götüreceğini anlatacağız. Burada altı tane faktör var. Yani gelişiminizin temel taşları. Bu faktörler size sadece kadınlarla nasıl etkili iletişim kuracağınızı değil, aynı zamanda genel olarak nasıl daha dengeli bir insan olacağınızı da gösterecek. Bir ortamda bir kadınla veya bir kızla nasıl tanışabileceğinizi, yani saygılı ve kendinize güvenen bir şekilde nasıl iletişim kurabileceğinizi konuşacağız. Birçok insan bu konuda zorlanabiliyor. Ancak doğru adımlarla ve bu durumu hem rahat hem de doğal bir hale getirmek mümkün. Sevgili arkadaşlar, videomuza başlamadan önce gelecekteki videoları kaçırmamanız için abone olmayı, bildirim zilini aktifleştirmeyi ve beğeni bırakmayı unutmazsanız seviniriz. Yin-Yang felsefesinde birinci ilkemiz kendini tanıma, öz bilinç, yani durumu gözlemek. İlk adım kendinizi tanımaktır. Yin ve Yang insanın içinde var olan iki enerjiyi temsil eder. Yin daha pasif ve sakin bir enerji ifade ederken Yang aktif ve dışa dönük enerji temsil eder. Kendinizi tanımadan bu iki enerjiyi dengeleyemezsiniz. Kadınlarla tanışırken özgüvenli olabilmek için önce kendi enerjinizi anlamalısınız. Bir ortamda bir kadınla tanışmak istediğinizde ilk olarak onun mevcut durumunu gözlemeniz gerekiyor. Eğer meşgul görünüyorsa, örneğin telefona konuşuyorsa ya da kitap okuyorsa onu rahatsız etmekten kaçınmalısınız. Bu durumda daha uygun bir anı beklemek en doğrusu olacaktır. Aynı şekilde eğer rahat bir anındaysa ve etrafa dikkatlice bakıyorsa bu sizin için uygun bir zaman olabilir. İkinci ilkemiz içsel denge, duygusal kontrol. Yani kendinden emin ve nazik olmak. İkinci ilkemizde duygusal dengenizi korumaktır. İlişkilerde yang enerjisi özgüveni temsil ederken yin enerjisi empati ve anlayışı ifade eder. Kadınlarla tanışırken aşırı özgüvenli olmak itici olabilir. Ama aşırı pasif olmak da ilgi çekmeyebilir. İçsel dengenizi bulmalı ve bu dengeyi ilişkinize yansıtmalısınız. Burada önemli olan faktör bir kadına veya kıza yaklaşırken kendinize güvenen ama nazik bir tutum sergilemektir. Vücut diliniz burada çok önemlidir. Rahat bir duruş, hafif bir gülümseme ve samimi bir göz teması kurarak iletişim başlatabilirsiniz. Burada aşırıya kaçmamaya dikkat edin. Karşı tarafa baskı yapmadan kendinizi tanıtmak, özgüvenli olduğunuzu gösterecektir.
Üçüncü ilkemiz zamanı doğru kullanma, zaman yönetimi. Doğal bir şekilde sohbet başlatmak. Doğru zamanda doğru adımı atmak çok önemlidir. Yin-Yang felsefesinde zamanlamanın mükemmelliği dengeyle ilgilidir. Bir kadının nasıl ve ne zaman yaklaşacağınızı bilmek, başarıya giden yolda önemli bir adımdır. Meşgul ve stresli bir anda yaklaşmak yerine rahat ve uygun bir an seçmek sizin yang enerjinizi kontrollü bir şekilde kullanmanızı sağlar. Sohbete nasıl başlayacağınız çoğu zaman en zorlayıcı kısım olabilir. Fakat unutmamanız gereken şey doğal ve rahat olmanız gerektiğidir. Basit bir selamlaşma ile başlayabilir ve sonrasında bulunduğunuz ortamla ilgili bir soru sorabilirsiniz. Örneğin, merhaba, bu mekan hakkında ne düşünüyorsun? Burayı çok beğeniyorum. Veya seni daha önce burada gördüm. Sanırım buraya sıkça geliyorsun. Sen de burayı seviyorsun herhalde. Klişe ve yapay cümlelerden kaçınarak samimi ve içten bir sohbet başlatabilirsiniz. Dördüncü ilkemiz iletişim becerileri. Etkili iletişim kurmak. İletişim hem Yang'ın açık sözlülüğünü hem de Yin'in dinleme becerisini kapsar. Kadınlarla tanışırken etkili bir konuşmacı olmanın yanı sıra iyi bir dinleyici de olmalısınız. Sadece konuşan değil, anlamaya çalışan kişi olmanız gerekir. Karşı tarafın ne dediğini dikkatlice dinlemek diyalogunuzu daha derin ve anlamlı kılar. Eğer sohbet iyi gidiyorsa ve aranızda bir bağ olduğunu hissediyorsanız onunla tekrar görüşmek için iletişim kurmayı teklif edebilirsiniz. Bunu samimi ve rahat bir şekilde yapın. Örneğin, seninle konuşmak gerçekten güzeldi. Belki bir kahve içebiliriz. Telefon numaranı alabilir miyim? İstersen belli bir sosyal medya platformu sunarak bağlantıda kalabiliriz. Ne dersin diye sorabilirsin. Tabii bu soruları sorarken baskı yapmadan saygılı bir şekilde sormak önemlidir. Eğer olumlu bir yanıt alırsanız bu harika bir fırsat olabilir. Eğer karşı taraf istemezse bunu saygıyla kabul edin. Beşinci ilkemiz sosyal farkındalık, empati ve duyarlılık. Sosyal farkındalık karşı tarafa saygı göstermeyi, onların sınırlarını anlamayı içerir. Yin enerjisi burada devreye girer. Bir ortamda bir kadına yaklaşırken onun ruh halini, beden dilini ve tepkilerini doğru yorumlamalısınız. Eğer karşı taraf konuşmak istemiyorsa bunu saygı göstermek ve geri çekilmek gerekir. Bu sizin sosyal zekanızın bir yansımasıdır. Sohbete başladığınızda karşı tarafın tepkilerini gözlemlemek çok önemli. Eğer kadın size olumlu bir şekilde yanıt veriyorsa, göz teması kuruyor ve sohbete katılıyorsa bu iyi bir işarettir. Beden diline dikkat edin. Eğer rahat ve açık bir şekilde duruyorsa konuşmayı derinleştirebilirsiniz. Ancak eğer mesafeli ve ilgisiz görünüyorsa saygı gösterip sohbeti fazla uzatmamak, zorlamadan geri çekilmek en iyisidir.
Altıncı ve sonuncu ilkemiz sonuçlara saygı, olgunluk ve kabul. Son adım sonuca olgunlukla yaklaşmaktır. Kadınlarla tanışırken her zaman olumlu bir geri dönüş olmayabilir ve bu normaldir. Ancak önemli olan sonuca saygı göstermektir. Eğer bir tanışma olumlu sonuçlanmazsa bunu bir deneyim olarak kabul edip olgunlukla hareket etmek gerekir. Bu sizin hem yin ve yang enerjinizi dengeli bir şekilde yönettiğinizi gösterir. Bazen karşınızdaki kişi sizinle konuşmak istemeyebilir ya da iletişim kurmak konusunda tereddüt edebilir. Bu durumda yapmanız gereken nezaketle durumu kabul edip onu rahatsız etmeden vedalaşmak. Unutmayın, her tanışma başarılı olmayabilir ve bu tamamen normaldir. Saygılı olmak karşı tarafın sizi olumlu bir şekilde hatırlamasını sağlar. Evet arkadaşlar, bu size açıkladığımız altı ilke ilişkilerde başarılı olmanız için gerekli olan temel unsurlardır. Yin ve Yang'ın dengesi kişisel gelişim ve insanlarla sağlıklı bir iletişim kurmanın anahtarıdır. Sonuç olarak bir ortamda bir kadınla tanışmak için doğru adımları izlemek çok önemlidir. Doğal, kendine güvenen ve saygılı bir tutum sergilemek başarılı bir şekilde iletişim kurabilirsiniz. Ancak en önemlisi karşınızdaki kişinin sınırlarına ve tepkilerine dikkat ederek hareket etmektir. Sevgili arkadaşlar, eğer bu videodaki öneriler sizin hoşunuza gittiyse bundan sonraki gelecek videoları kaçırmamak için lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.